Herkese merhabalar arkadaşlar. E, bugünkü dersimde e, kişilerin almış olduğu notlara göre e, başarılı ya da geçer ya da orta olup olmadıklarını kula-, e, bulabileceğimiz bir, e, formül oluşturacağız sizlere. Şöyle ki arkadaşlar, şu aralık olarak düşünmeyin arkadaşlar. sıfır başarısız kırk beş geçer biliyorsunuz. elli beşten, e, kırk beşe kadar o aralıktaki kısım orta, e, geçer, özür dilerim. E, bunu biliyorsunuz zaten şu tabloyu. Dolayısıyla bunu buraya nasıl, e, aktive edebiliriz? Bunu öğretmiş olacağım. Silelim. Hemen başlıyorum. Eşittirle başladım. Buraya arkadaşlar düşey ara formülünü kullanıyoruz. Düşey ara yazdım. Öncelikle aranan değeri soruyor bana. Aranan değer neresi arkadaşlar? Burası kişinin almış olduğu not oluyor. Noktalı virgül çünkü bunu baz alacak ve ardından doldurma kulpunu kullandığım zaman da bir altını baz alması için burayı seçiyorsunuz. Ardından tablonuzu seçin diyor. Tablomu da seçiyorum. Yalnız bunu sabitlemem gerekiyor F dört ile çünkü, e, dediğim gibi doldurma kulpundan tutup çektiğiniz zaman bu tablo da aşağıya doğru kayıyor. Dolayısıyla bir hata söz konusu oluyor. Bunu sabitlemeyi unutmayın. Noktalı virgül diyorsunuz. Ardından sütun indis sayısı diyor. Yani sizin aradığınız bilgi kaçıncı sütunda? Ee, benim aradığım bilgi arkadaşlar ikinci sütunda. Burası bir, burası iki. Yani ben başarısız ya da geçer olmasını buraya yazdırmak istediğim için buraya iki yazıyorum. Noktalı virgül koyuyorum. Burada diyorum tam eşleşme olmasını istemiyorum. Tam eşleşme yaparsam eğer sıfıra direkt başarısız kırk beşe geçer. Diğerlerini bulamayacağı için yaklaşık eşleşme olarak görüntülüyorum ve parantezimi kapatıp enter'a bastığımda bu aralıkta aralığa göre arkadaşlar, e, sonucun geçer mi, orta mı, iyi mi olduğunu buldurabiliyoruz. Şöyle doldurma kulpundan da tutup çekelim. Bu şekilde arkadaşlar kişinin, e, almış olduğu not aralığına göre, e, başarılı ya da başarısız olduğunu buldurtabiliyoruz arkadaşlar. E, bu tarz videolar için mutlaka kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü inanılmaz güzel videolar var. Bunlardan haberdar olmak adına kanala abone olup eğer beğendiyseniz beğen tuşuna da basabilirsiniz. Bu arada Instagram adresim eğitim nokta dilek hoca arkadaşlar. Buradan da bana, e, yazabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Gördüğüm takdirde hemen dönüş sağlıyorum. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.